Merhabalar, evrimle ilgili iddialar şimdiye kadar laboratuvar ortamına girmedi veya giremedi. Bu videoda canlıların en temel bileşenlerinden birisi olan proteinlerin sözde evrimini incelemeye çalışacağız. Yaşamın başlangıcı nasıl oldu? Yani yaşam nasıl başladı? Hayat nasıl başladı sorusuna evrim şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki kozmik çamurda bir şekilde amino asitler oluşmuş ve bu zamanla gelişerek proteinlere dönüşmüş. Biz burada bu iddia edilen işlemin, olayın tam tersini yapacağız. Yani bir proteini amino asitlerine parçalayacağız. Burada bir problemi tespit etmek üzere bu deneyi yapıyoruz. Problem şu. Evrimciler diyor ki amino asitler bir şekilde oluştu. Daha sonra bunlar bir şekilde bir araya geldiler ve protein oldu. Bu mümkün mü? Biz bunun hani tersinden giderek mümkün olup olmadığını anlamaya çalışacağız. Bu deneyde koyun yününü amino asit gübresine dönüştüreceğiz. Biliyorsunuz koyun yünü artık atık olarak değerlendiriliyor. Bu koyun yünü aslında keratin proteini. Dolayısıyla da aslında bir amino asit kaynağı, bir protein olduğu için, çünkü biliyoruz ki proteinler amino asitlerin peptit bağlarıyla bir araya getirilmesi suretiyle oluşturuluyorlar. Şimdi biz burada e, bu proteini tekrar geri hidroliz ederek amino asitlerini ayıracağız. Tabii burada ayırma işlemi yaparken bazik bir hidroliz işlemi yapacağız. Daha önceden hazırlamış olduğumuz sodyum hidroksiti ayırmada kullanacağız. altı molar sodyum hidroksiti katı sıvı oranı bire yirmi olacak şekilde koyun üzerine ekleyeceğiz ve sıcaklığın etkisi ve bazın etkisiyle amino asitlerin parçalanmasını göreceğiz. Öncelikle yünümüzü tüpün içerisine alıyoruz. Daha sonra istediğimiz oranda bazı ilave etmek için mezur yardımıyla hidroliz etmek üzere bazımızı ilave ediyoruz. Normalde bu deneyin aslında ağzı kapalı bir ortamda gerçekleştirilmesi lazım. Ama biz bu videoda aslında felsefik bir tartışma da yapacağız. Dolayısıyla da bu tartışmaya zemin hazırlaması amacıyla ağzı açık bir şekilde bırakıyoruz tüpün içerisine. Şimdi burada kaynama gerçekleşecek. Bazın etkisiyle ve ısının etkisiyle amino asitler birbirinden ayrışmış olacak. Aslında felsefik tartışma derken şu sorunun cevabını aramak üzere bir tartışma gerçekleştireceğiz. Yaşam ilk nasıl başladı? Bununla ilgili birçok teori var biliyorsunuz. O teorilerden birisi de evrimsel bir başlangıç. Kozmik çamurda güneşin ısısı ve güneşten gelen ultraviyole ışınların etkisi ile çeşitli gazlar, kimyasallar, maddeler bir araya gelip ilk amino asitleri oluşturdu. Daha sonra bu amino asitler çeşitlendi. Daha sonra bu amino asitler bir araya gelerek proteinler oluşturdu. Daha sonrasında proteinler gelişti, hücreye dönüştü, hücre e, organizmaya dönüştü. Canlılar böylelikle gelişerek türleşme yoluyla çoğaldılar, yeryüzüne yayıldılar gibi bir iddia var. Şimdi bu iddianın gerçekliğini test etmek üzere aslında bu deneyi icra edeceğiz. Öncelikle bu iddia ne kadar doğru olabilir? Yani buna bir bakmamız gerekiyor. Bir amino asit böyle elde edilebilir mi? Bununla ilgili Miller'in bir iddiası vardı. Amino Laboratuvar ortamında kozmik çamur taklit edilerek yapılan deney ortamında elde edilebildiğini iddia ediyor bu çalışma. Fakat şöyle bir sorun var. Göz ardı ettiği şöyle bir sorun var ki biz bugün bu deneyde bunu göstereceğiz. Şimdi amino asitleri belki bir şekilde elde etmeniz mümkün. Bütün amino asitleri değil de mesela basit amino asitler, glisin gibi bir amino asit elde etmeniz mümkün ama yaşam için yirmi çeşit amino asite ihtiyaç var ve bu amino asitlerin tamamının elde edilmesi aslında çok mümkün değil. Hadi mümkün olsa bile bu amino asitler evrimci iddiaların söylediği gibi böyle rastgele oluşabilecek yapılar değil. Hadi rastgele oluştuğunu kabul etsek bile oluştuktan sonra yapısını koruması için özel şartlar gerektiriyor. Biz mesela burada bir proteinden amino asit eldesi yapıyoruz. Yani aslında amino asitler var. Bunlar peptit bağlarıyla bir araya gelmiş. Yün dediğimiz bu yapıları oluşturmuş. Bu yapıların tekrar geri amino asitlerine parçalanmasını yapacağız. Ama sorun şu, bu amino asitler şu anda havayla teması devam ediyor. Dolayısıyla da oksijen ile etkileşerek oksidasyona uğruyorlar. Yani yapıları bozuluyor. Yani siz kozmik çamurda herhangi bir şekilde bir amino asit elde etmiş olsanız bile veya bir şekilde amino asit oluşmuş olsa bile bu kapalı bir ortamda olması gerekiyor. Çünkü havayla teması esnasında oksidasyona uğrayacak ve amino asitlerin yapısı bozulacak. Peki ne yapmak gerekiyor? İdeal olan bunu ağzı kapalı kaplarda ve basıncın, sıcaklığın kontrollü bir şekilde yönetilebileceği otoklavlarda yapılmasıdır. Eğer böyle yapılırsa o zaman amino asitlerin oksidasyonu engellenmiş olacak ve ideal amino asit çorbası elde edilmiş olacak. Şu anda burada evet, amino asitler oluşuyor. Fakat dediğimiz gibi bu istediğimiz bir amino asit değil ki biz daha önce böyle bir deney yaptık aslında. Yani deneyimizi ilk böyle yaptık. Yani dedik ki nasıl olsa içerisinde amino asitler var. Biz bunu hidrolize edersek amino asitleri elde ederiz diye düşündük. Ve ilk deneyimizi böyle yaptık. Bunu daha sonra içerik tayini yaptığımızda toplam amino asit oranının çok düşük olduğunu ve amino asitlerin birçoğunun da bozulmuş olduğunu fark ettik. Daha sonra biyokimyanın, literatürün söylediği şekilde yaptık ve şunları elde ettik. Bunlar da serbest amino asit oranı yüzde kırka çıktı. Bakın burada yüzde üçlerdeydi serbest amino asit oranı. Bunda yüzde kırka çıktı. Amino asit çeşitliliği de tam beklediğimiz gibiydi. Şimdi bize ne diyor? Diyor ki eğer siz e, sağlıklı bir şey elde etmek istiyorsanız yaptığınız deneyi kontrollü olarak yapmanız gerekiyor. Yani burada az önce yaptığımız gibi e, gelişigüzel ısı uygulayarak ve ağzını kapatmadan, yani havayla temasını kesmeden yaptığımız deneyin sonucu hüsranla bitti. Fakat evrimci iddialar da aynı şeyi iddia ediyor. Diyor ki e, kozmik çamurda işte güneş ışığının çarpması, ısı, ortamın ısınması gibi etkenlerle amino asitler ortaya çıktı diyor. Yani bunun mümkün olmadığını aslında laboratuvarda gözlemlemiş olduk. Biz Şu elimde gördüğünüz yünün hidroliz edilmesiyle elde edilmiş amino asit karışımı. Bu amino asit karışımının içerisinde yirmi çeşit amino asidin tamamı var. Az önceki deneylerde yünün amino asite dönüşümünü gösterdik, nasıl olacağını. Çok kritik soru şu. Peki bu amino asidin tekrar geri yüne dönüşmesi, yani şu amino asit çorbasından yündeki keratin proteinin elde edilmesi bir şekilde mümkün olabilir mi? Evrimcilere göre evet, bir şekilde dönüşür ki zaten bir şekilde dönüşmüş. Peki hangi şekilde dönüşmüş? Ne ile ve nasıl bu dönüşüm gerçekleşmiş? Bu soruların bir cevabı var mı? Doğadaki kanunlar buna müsait mi? Evet, laboratuvar ortamında bunu göremeyebiliriz. Çünkü böyle bir dönüşümün gerçekleşmesi için milyonlarca yıl gerekiyor. Dolayısıyla da böyle milyonlarca yıl bekleme imkanımız olmadığına göre laboratuvar ortamında bu dönüşümü görmemiz mümkün değil. Ama bilimde şöyle bir kolaylık var. Eğer bir şey mümkünse bu matematiksel olarak hesaplanabilir. Bilimin dili matematiktir. Özellikle fen bilimlerindeki argümanlar net bir şekilde matematiksel formüllerle ifade edilebilmelidir. Öncelikle biyokimya herhangi bir dış müdahale olmadan bu amino asit karışımının tekrar keratin proteine dönüşemeyeceğini söylüyor. Neden? Çünkü biz bugün biyolojik işleyişten biliyoruz ki amino asitlerden protein üretmek için en az yüz farklı proteine ihtiyaç var. Protein üretimi ribozomlarda gerçekleşiyor ve orada yüz protein çalışarak bir protein üretiliyor. Dolayısıyla da o yüz proteinden herhangi birisi olmadan bu amino asit karışımının bir proteine dönüşmesi biyokimyasal açıdan imkansız görünüyor. Peki neden? Çünkü bu amino asitlerin tekrar keratin proteinine dönüşebilmesi için en az on sekiz çeşit amino asidin belli sayı ve sırada, belli dizilerde bir araya gelmesi ve peptit bağlarıyla bir araya gelmesi suretiyle ancak keratine dönüşebilir. Yani şu amino asit karışımının rastgele bir araya gelmesi, tesadüfi amino asitlerin peptit bağları yapması bir protein yapmaz. Üstelik peptit bağları yapması da herhangi bir dış müdahale olmadan mümkün değil. Peki canlılıkta bu nasıl oluyor? Canlılıkta bu ribozomlarda dediğimiz gibi yüz çeşit farklı protein, bunların içerisinde büyük bir kısmını enzimler oluşturuyor. yüz farklı proteinin çalışmasından sonra bu amino asitlerin dizilimi gerçekleşiyor. Peki bu amino asitler neye göre diziliyor? D N A'daki kodlamalara göre diziliyor. Hangi amino asitin hangi sırada geleceği D N A'da kodlanmış. D N A'daki bilgi mesajcı R N A şeklinde ribozomlara getiriliyor. Ribozomlarda bu mesajcı R N A okunuyor ve bu mesaja göre, yani hangi amino asidin hangi sırada kodlanacağı mesajına göre amino asitler peptit bağlarıyla birbirine bağlandırılmak suretiyle on sekiz çeşit ve toplam beş yüz elli bir amino asitin peptit bağı yapması suretiyle bir keratin proteini oluşuyor ve daha sonra bu e, yüne dönüştürülüyor. Yani bu yün içerisindeki keratin proteini beş yüz elli bir adet amino asidin düzenli bir şekilde bir araya gelmesiyle oluşuyor. Yani beş yüz elli bir tane aynı amino asit değil, beş yüz elli bir tane on sekiz çeşit amino asitin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Yani siz on sekiz farklı harf kullanarak bir metin yazacaksınız. Dolayısıyla da hangi harfin nerede geldiği metnin kelimelerini değiştireceği için anlamını da değiştirecektir. Anlamlı bir metin istiyorsanız eğer bu harflerin hangi sırada, hangi dizide geldiği çok önemli. İşte keratini bir metin olarak düşünelim. Bu metin D N A'da kodlanmış. Yani hangi harf hangi sırada gelecek, hangi dizide gelecek, bu D N A'da kodlanmış. Normal işleyiş bu şekilde olur. Ve bu dizi matematiksel olarak mümkün mü? Yani biyokimyasal işleyişten biliyoruz ki amino asitler rastgele bir araya gelemez. Bir araya da enzimsiz gelmez. Gelseler bile, hani bir şekilde bunu atlatıp rastgele bir araya gelseler bile bu bir protein yapmaz. Canlılıkta şu ana kadar tanımlanmış binlerce çeşit proteinler var ve bunların her birinin yapısı birbirinden farklı ve her birisi için amino asit sayısı, sırası, dizisi oldukça önemli. Şimdi hani evrimi savunanlar şöyle diyebilirler. Ya şu anki biyokimyanın bilmediği başka bir şekilde oluşmuş olamaz mı bu amino asitler? Cevap hayır. Neden? Çünkü matematik müsaade etmiyor. Matematik bu işi imkansız diyor. Şimdi hep beraber bu matematiksel hesaplamayı yapalım. Evet, şimdi şu elimizde koyun yününden hidroliz etmiş olduğumuz amino asit karışımı, amino asit çorbası. Literatürün verilerine göre e, içerisinde on sekiz çeşit amino asit var. Bizim bulgularımıza göre yirmi çeşit amino asitin tamamını bulduk. Bu tabii koyun ırkından koyun ırkına farklılık arz edebilir. Bizim çalıştığımız koyun ırklarında yirmi çeşit amino asitin tamamı elde edilmişti. Şimdi bu amino asit karışımının tekrar keratine dönüşme ihtimali nedir? Bugün burada bunu hesaplayacağız. Şimdi matematikte bu hesap şöyle yapılıyor. Diyelim ki elinizde iki tane harf var. A ve B harfi. Bu A ve B harfinden üç karakterli bir kelime yazmanız isteniyor. Kaç farklı karakter oluşturabilirsiniz? Şimdi yazalım sırayla. Ne olabilir? A, A, A olabilir. A, A, B olabilir. A, B, A olabilir. B, A, A olabilir. B, B, A olabilir. B, A, B olabilir. B, B, B olabilir. A, B, B olabilir. Kaç tane çıktı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani sekiz farklı karakter çıkarabiliriz. Matematikçiler bu işi formülize etmişler ve demişler ki yani bunu bu kadar uzun uzun yazmanıza gerek yok. Çünkü bu, buna, bunun yanına C, D, F harfi yazılsa ve bundan beş karakterli bir kelime istense çok daha farklı sonuçlar ortaya çıkacak ve bu tahta yetmeyecek yazı için. Dolayısıyla bunu formülize etmişler. Demişler ki tabanda kullanılacak farklı harf sayısı, yukarıda da kombinasyon. Yani hani burada dedik ya üç karakterli bir kelime olsun. Yukarıya da bunu yazıyorsun. iki üzeri üç eşittir sekiz. Burada da zaten sekiz tane oluştu. Eğer bu mesela beş tane olsaydı burada yazdığımız gibi beş harften üç karakterden oluşmuş kombinasyon istenseydi o zaman ne olacaktı? beş üzeri üç olmuş olacaktı. Dolayısıyla da yüz yirmi beş olacaktı. Şimdi bu mantığı, yani matematikte geçerli olan bu mantığı keratin e, proteini için e, düşüneceğiz. Her bir amino asidi bir harf olarak kabul ediyoruz. Çünkü keratin dediğimiz yapı aslında o amino asitlerin bir araya gelmesiyle oluşmuş ama bu amino asitler böyle rastgele bir araya gelmesiyle bir keratin etmiyor. Yani keratindeki gibi bir araya gelmiş olması gerekiyor. Yani dizisinin keratinde olması gerektiği gibi dizilmiş olması gerekiyor. Şimdi keratinde ne dedik? on sekiz farklı çeşit, literatürün bildirdiğine göre on sekiz farklı çeşit amino asit kullanılıyor ve keratinde beş yüz elli bir tane toplam zincirinde amino asit var. Bu ne demek? on sekiz üzeri beş yüz elli birlik bir rakama tekabül ediyor. Yani on sekiz üzeri beş yüz elli bir tane o amino asitlerden on sekiz çeşit amino asit kullanarak beş yüz elli birlik bir protein on sekiz üzeri beş yüz elli bir tane oluşabilir. Bunlardan sadece bir tanesi keratin olacaktır. Şimdi bunun ihtimali bu işte. Yani aslında bir bölü on sekiz üzeri beş yüz elli birlik, yani on sekiz üzeri beş yüz elli bir tane kombinasyondan bir tanesi keratin olabilir. Şimdi hani on sekiz üzeri beş yüz elli bir anlamak biraz daha kafada kurgulamak biraz daha zor olduğu için bunu onlu bir sayıya, tabanı on olan bir sayıya çevirelim. Yani on sekiz üzeri beş yüz elli bir, on üzeri tabanına alırsak logaritma on tabanına burada e, x'i rahatlıkla bulabiliriz. Bu işlemi yaptığımızda x eşittir altı yüz doksan bir çıkıyor. Yani on sekiz üzeri beş yüz elli bir aslında on üzeri altı yüz doksan bire tekabül ediyor. Bu ne demek? Onun yanına altı yüz doksan bir tane sıfır koyacaksınız. Ne kadar büyük bir rakam eder? İşte o rakam kadar bir kombinasyon oluşacak. Onlardan sadece bir tanesi keratin olabilir. Yani demek ki şu sıvının tekrar keratine dönme ihtimali bir bölü on üzeri altı yüz doksan bir. Yani aslında imkansız bir ihtimalden bahsediyoruz. Çünkü matematikte on üzeri ellinin üstündeki ihtimaller geçersiz kabul ediliyor. Niye? Çünkü evrenin, kainatın bir ömrü var. Bu kadar büyük bir ihtimal, yani on üzeri ellinin üstündeki büyük ihtimal kainat. Dedik ya, iş sadece bu kadar basit matematik hesaplarıyla bu iş konuşulabilir mi gibi bir söylemle de karşılaşabilirsiniz. Evet, biz de diyoruz. Aynen. Yani bu kadar matematiksel hesaplar bunun imkansız olduğunu gösteriyor ama mesele burada da kalmıyor. Hadi diyelim ki matematiksel imkansızlıkların hepsini aştınız ve o protein, ki biz hani protein üzerinden yürüdüğümüz için protein diyoruz. D N A, R N A gibi moleküller de buna dahil. Diyelim ki matematiksel zorluğu aştınız ve protein bir şekilde elde edildi, ortaya çıktı. Fakat şöyle bir problem daha var. Bu proteinlerin tabiatı, kimyasal yapısı evrimcilerin anlattığı atmosferik koşullarda uzun süre beklemeye uygun değil. Neden?
Hiç düşündünüz mü? Şu buzdolapları niçin var? Ve biz laboratuvarlarda neden proteinleri buzdolabında saklama, eksi yirmide saklama, hatta bir kısmını eksi yetmişte saklama zorunluluğu duyuyoruz? Mesela şu an burada alfa glikozidaz enzimi, bu bir protein. Şu protein neden eksi yirmide saklıyoruz? Çünkü bu dışarıda kaldığında bozuluyor. Yani bunları soğukta tutuyoruz. Yani burada başka enzimler de var, proteinler de var. Bunların hepsini eksi yirmide saklıyoruz. Peki evrimci paradigma bize ne diyor? Diyor ki bu proteinler bir şekilde oluştu. Tabii bunlar öyle hemen değil. Yüz binlerce yıl içerisinde oluştu. Daha sonra bunlar gelişti filan. Ya bakın bunların hadi diyelim ki oluşma biyokimyaya bir kenara koyduk. Bir şekildeyi kabul ettik. Matematik çıktı karşımıza. Matematiği de bir kenara koyduk. İmkansız dediği şeye mümkün dedik. Hadi oluşturduk. Fakat bunu atmosferik koşullarda, yani oda sıcaklığında bile, ki hani evrimcilerin iddia ettiği gibi kozmik çamurdan bahsetmiyorum bile. Yani oda sıcaklığında bile bu proteinleri uzun süre muhafaza edemiyorsunuz. Hemen hidroliz oluyorlar, dağılıyorlar, parçalanıyorlar. Dolayısıyla da moleküllerin tabiatı da diyor ki hayır ya biz bu kadar uzun sürelere tahammül edemeyiz. Ama şöyle bir durum var. Biyoloji bilimi bize diyor ki bir proteinin üretilebilmesi için biyolojik materyallerde, yani bir bakteri düşünün. Onun içerisinde protein üretilebilmesi için yüz farklı proteine ihtiyaç var. Yani siz yüz farklı proteinin aynı anda bir şekilde evrimleştiğini, ortaya çıktığını kabul edeceksiniz ve bunların aynı noktada, aynı zamanda aynı noktada e, evrildiğini kabul edeceksiniz ve bunların bir de tabiatlarına aykırı olarak yüz binlerce sene, milyonlarca sene hiç bozulmadan durduğunu, çünkü bunlar uzun süre e, bekleyebilmesi gerekiyor bu işlerin gerçekleşmesi için. Bunu da kabul etmek durumunda kalacaksınız. Yani uzun süre dayanabildiğini kabul etmek durumunda kalacaksınız. İyi ama biz şu anda bu molekülleri dışarıda muhafaza edemiyoruz. Yani dışarıda koruyamıyoruz. E, mutlaka eksi yirmide saklamak durumunda kalıyoruz. Bakın şu an bu laboratuvarda yirmiden fazla protein var ve tamamı dolapta saklanıyor. Dışarıda saklanan bir protein neredeyse yok. E peki özellikle enzimler için konuşuyorum. Ki burada amino asitlerden protein üretiminde görev alan proteinler çoğusu enzim yapısında. Bunlar hassas, dolayısıyla da dışarıda bozuluyor. Peki bu nasıl korundu? Ne oldu da bunlar bozulmadılar? Bugün bozulan bu proteinler o gün, yani o atmosferik koşullarda, o kozmik çamurda nasıl kaldı? Bir mucize mi gerçekleşti? Şimdi toparlayacak olursak ne yaptık bugün? Yünü aldık, Amino asitlere ayırdık, parçaladık ve bir amino asit çorbası elde ettik. Sonra şu soruyu sorduk. Dedik ki bu amino asitler tekrar yöne dönüşebilir mi? Ve bunu biyokimyasal olarak inceledik. Biyokimyanın buna müsait olmadığını, müsaade etmediğini, e, matematiksel olarak hesapladık. Matematiksel olarak imkansız olduğunu, hadi bütün bu zorlukları aşsak bile elde edilen proteinlerin, ki bu burada enzimler çok önemli, hassas olduğunu e, ve atmosferik koşullarda bozunacağını, kendini koruyamayacağını, dolayısıyla bir hücrenin oluşabilmesi için on binden fazla proteinin bir şekilde tüm bu zorlukları aşıp evrimleşip ve yine bir şekilde kendini koruyup hücre oluşturması gibi bir zorluktan bahsediyoruz ki bunu kabul etmek bir zorlamadır. Sırf yaratıcıyı kabul etmemek için bu kadar imkansıza mümkün demek. Bu kadar çıkmaza eyvallah etmek, akla ve mantığa aykırı hareket etmektir. Üstelik bilimin de bugün kabul etmediği bir şeyi o gün geçerli saymaktır. Üstelik biyokimya ve matematik gibi çok temel bilimlerin bugün geçersiz saydığı bir tabloyu geçerli olarak kabul etmek, yani bilime aykırı bir iddiada bulunmaktır. Dolayısıyla da bu iddiaların bilimsel bir tarafı kesinlikle yok. İdeolojik iddialar ve insanların hayallerinden beslenerek ortaya atılıyor ve kabul ettirilmeye çalışılıyor. Niye hayallerinden beslenerek diyorum? Çünkü matematik hayalleri bozar.